Ama keşke poşet getirseydim. Neyse şimdi koyalım.
Edirne Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü personeli Kapıkule Gümrük Kapısı'nda gerçekleştirilen devriye sırasında yurt dışına çıkış yapmak üzere gümrük sahasına gelen bir tırdan şüphelendi. X-ray tarama cihazına sevk edilen tır, çekicisinde şüpheli yoğunluğa rastlanması üzerine arama hangarına alınarak detaylı kontrollere başlandı. Yapılan aramalarda tırın çekici kabininin altındaki motor kısmında, motorun çevresindeki boşluklarda ve yemek dolabı içerisindeki eşyaların arasına gizlenmiş streç film ve bantla sarılmış, üzerlerine çorap geçirilmiş paketler bulundu. Açılan paketlerde bulunan çeşitli türlerde erken Bizans dönemine ait on beş bin yedi yüz elli bir adet sikke ile bronz heykel parçası incelenmek üzere Edirne Müze Müdürlüğü'ne teslim edildi. Olayla ilgili olarak Edirne Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alınan tır sürücüsü tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili Edirne Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde başlatılan soruşturma devam ediyor.
Bu heykeli koydum.